Efendim az önce gelin adaylarından bir tanesini sizlerin oylarıyla koruma altına aldık. Şimdi sıra geldi damat adaylarına. Onları hemen davet edelim. Damat adaylarımız. Efendim şöyle damat adaylarına bir bakıyorum da yanlış programa gelmişler. Tarz programı diye mi geldiniz beyler? Özellikle Tankut Bey. Ha, bugün öyle bir şey olmuş.
Ne bileyim böyle kalktım böyle geldi içimden.
Değil mi? Bir tarz var yani. Bakalım bizimle mi? <laughs> Çünkü yarın belli olacak biliyorsunuz. Hemen buraya dizildiğimizde aklımıza gelen şey yarın bir gelin veya bir damat adayının bu eve veda edeceği. Ama bugün güzel bir gün. Öğleden sonra romantik ödül var. Aranızdan birinin 10.000 lira kazanma olasılığı var. Ve en önemli şey bugün halkın oyunu, izleyicinin oyunu toplayan şahıs tavırlarıyla ve duruşuyla onaylanmış demektir ki bu çok güzel. Yani düşünsenize burada gösterdiğiniz bütün çaba görülüyor ve anlaşılıyor anlamına geliyor. Bence en değerlisi izleyicilerimizin oyları bu anlamda. Peki her zaman yaptığımız gibi yapalım. Serhan'la başlayalım. Serhan'cığım sence bu hafta sizin evden, damat adaylarının evinden kim koruma almış olabilir?
Artık zorlaşıyor bu soru Seda Hanım.
Zorlaşıyor. Eskileştikçe iyice zorlaşıyor.
Hı hı. Şimdi burada kendince herkes bana kalırsa bir duruş sergiledi bu hafta.
Doğru.
Fakat illaki birini söylemem gerekiyorsa ben bu sefer kendimi söyleyeceğim. Yani bunu da arkadaşlarımın affına sığınarak söylüyorum. Böyle bir ego için, bir kibir için değil arkadaşlar.
Söyleme hakkın tabii ki var.
Sadece başıma gelenlerden biliyorum. O yüzden böyle söylemek istiyorum bu hafta.
Mesela kendinle ilgili ne yaşadın bunu sana söylettirecek? En çok kendinde neyi beğendin bu hafta? Hangi duruşun? Ya şurada iyi davrandım evet diye içine sindi mesela.
Bir kere kendimi törpülediğim birçok yer var.
Onu biz de fark ediyoruz. Çok güzel bir şey.
Evet. Evet. Bunu sevenlerim için, kendim için, sağlığım için yaptım.
Tabii ki. Bir de ileride daha çok sevilebilme ihtimali için.
Evet. Yani sadece burayla yaşamayacağız.
Tabii ki.
Buradan sonra da bizim bir hayatımız var. Ve ben bir şeylere ne kadar çok sinirlenirsem o kadar çok zararın bana geldiğini gördüm. Ve ben artık kendime zarar vermek istemiyorum.
Aynen.
Çünkü kendimi seviyorum.
Keskin sirke küpüne zarar.
Aynen.
Artı Emre olayında da, Emre Ayça olayında da sana döndüğüm zaman çok daha böyle sert tepkiler beklerken, çünkü hani iki uç noktaya söz vermiştim o gün ilk erkekler evinden.
Evet. Evet.
Onu da çok olgunlukla karşıladın. Hatta panik anının bile olabileceğini söyledin. Yani senden o sakinliği, olgunluğu görmek de güzeldi.
Evet. Ama bu gerçekti Seda Hanım. Siz de bir bayansınız.
Tabii, tabii, tabii.
Hemen böyle erkekler evi, kızlar evi diye bir rekabet içerisine girmektense ben kendimce doğru olanı yapmaya çalıştım.
Hiç.
Ortada evet hata yapmış birisi var. Hem de benim çok sevdiğim bir isme yapıyor. Her ne kadar biz böyle bu evde çok stres altında da olsak biz birbirimizi severiz.
O başka. Tabii.
Yani ben bu kadar çok sevdiğim bir adamın bir kere üzülmesini istemem. Buna rağmen şöyle bakmak istedim olaya. Ayça'nın yanında değildik. Ne konuştuğunu, ne ettiğini ben bilmem. Ve direkt Emre'nin kararını etkilemesinden de çekindim. Kimsenin günahını almak istemem çünkü. Onların güzel bir birlikteliği vardı. Ben kıskanç bir insan değilim ki hemen çomak sokayım de.
Ya bu da senin törpülediğin taraflarından biri. Bu sakinlik ve hani yutkunup.
Olması gerektiğini yaptım diye düşünüyorum.
Teşekkür ediyoruz ve Emre'ye dönüyoruz.
Sağ olun.
Emre.
Vallahi açıkçası çok konuşmak istemiyorum Seda Hanım.
Aday da mı söylemeyeceğim bize bugün?
Yani burada aşk yaşayan iki tane kardeşim var. Biri Erdem, diğeri Eser. Onlardan biri almıştır diye düşünüyorum büyük ihtimalle. Çünkü aldım, biliyorum, aşkın kazandığını da biliyorum.
Defalarca aldın sen çünkü. Biliyorsun aşkı da yaşadın.
Aşk kazansın diyorum.
Her zaman kazansın. Yani gencecik aslan gibi insansın, daha 23 yaşındasın.
Biliyorum.
Daha seni hak eden kazansın. Herkesi hak eden, herkesi mutlu eden, karşımıza hayırlı iyi insanlar çıksın.
Amin.
Hepimizin, herkesin, herkesin evladının ve bütün izleyicilerimizin de tabii.
Amin. Amin cümlemizin.
Erdemciğim,
Hep aşk kazandı buradayken. Ama bunun arkasında başka bir sorun daha var. Aşk ayrılıkları da gerektiriyor bazı zamanlarda. Ve
aşk her şeyi affeder mi diye şarkısı bile var.
evet ama şöyle bir şey var. Ben Emre'nin duruşunu çok sevdim. Zaten tahmin edebiliyordum ama biraz daha fevri olabileceğini düşünmüştüm. Gayet güzel bir duruş sergiledi. Gururla da ayaklarının üstünde duruyor. O yüzden Emre almıştır diye düşünüyorum.
Çok güzel bir yorum.
Umarım da almıştır.
Çok güzel bir yorum.
Teşekkür ederim.
Sence oy sana gelmiş midir?
Bilmiyorum, gelebilir, gelmeyebilir.
Önemli mi?
Ben alacağımı aldım zaten.
Cansel'i kastediyorsun <laughs> galiba. Aşkımı aldım ben diyorsun, bu bana yeter diyorsun. Ben izleyici oylarını çok önemsiyorum. Çünkü sizin duruşunuzla ilgili hani onaylanma hissi var ya. Çünkü onlar çok iyi gözlemliyor dışarıdan. Biz hepimiz artık bu işin içindeyiz. Biz artık bir aileyiz ama onlar o kadar iyi gözlemliyor ki bence o onaylanma hissi çok kıymetli. Bakalım öyle oldu. Peki kendinden başka bir aday düşünüyor musun?
Yani gerçekten Serhan'ın dediği gibi herkes eşitçe bu şeye layık olabilir ama umarım Murat abi alır. Onun duruşunu.
Onda artık çıktığı kız var.
Evet, çıktığı kız var.
Başladı.
Evet.
Duyurulur.
Güzel güzel bize bir retro, bir nostalji yaşattınız yani. O çıkma işiyle.
Evet, aynen.
Bir muhallebi sözüm var, onu yapacağım ben.
O süper.
Yani bir muhallebi getir, bir de aranıza oturacağım. Eskiden öyleydi flörtler.
Evet, kesinlikle.
Öyle kızı tek başına bırakmazsın. Çıktığın çocuk, bir aile büyüğü, muhallebi. Öyle bir şey.
Evet. Aynen, evet.
Tabii, limonata.
Eskiden öyleydi. Doğru.
<laughs> Tabii. <laughs> Peki Ercan, son olarak senden de görüşünü alalım.
Bu evde zaten aşklar da kazandı zamanında. Ayrılıklar da kazandı. Ayrılığın ertesinde gösterilen duruşlar da kazandı.
Doğru.
Ama daha çok gördük ki aşklar kazanıyor bu evde. Çünkü ayrılığı ben de yaşadım. Ben de gerektiği gibi bir duruş sergilediğime inanıyorum. Ama olmadı. Bence Eser kazanmıştır. Çünkü istikrarlı bir aşkı var. Ve bu evde ciddi gördüğüm şu an tek ilişki. O yüzden benim tahminimce Eser almıştır. Hak ediyor benim gözümde çünkü.
Peki bakalım efendim bu hafta sizlerin oylarıyla birinci olan damat adayımız kim olacak? Bugün sizlerin oylarıyla birinci olan damat adayımız yarın final gününde eleme heyecanı yaşamayacak efendim. Aynı zamanda 10.000 liralık ödülün sahibi olma şansını yakalayacak. Bu yarın açıklanacak. Gelinler mi damatlar mı aldı? Ve bir de romantik ödülü var elbette ki bu ödüller çok önemli. Çok şeyin başlangıcı oldu bugüne kadar. Sizlerin oylarıyla, sizlerin kalplerinin birincisi kim? Eser!
No way. No way.
Ya, way. <laughs> Ya, tabii canım.
No way. <laughs>
Why no way ya? İşte way.
Oh.
Hani oldu.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.